Tekrar merhaba arkadaşlar. Video serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu serinin 3. videosu. Şimdi decimal number. Decimal number noktalı sayılar. İşte bunlar gördüğünüz gibi 5.7. Bir decimal number'dır. Yani tam sayı değil. Öyle düşünebilirsiniz. Bunlara float da denilebiliyor. Yani floating point, float sayılar da denilebiliyor. Bir tane my decimal number tanımla diyor. Buna diyor bir tane noktalı bir değer ver diyor. O zaman buna bir şöyle yaptığımız zaman kopyalayalım. My decimal diyelim. Ya 5.7 verelim. Önemli değil kaç verdiğimiz yine. Evet. Sonra multiply diyor. Hani two decimal şeyi, iki tane decimal sayıyı ne yapabilirsin? Çarpabilirsin diyor. Burada diyor 0.0'ı değiştir ki sonuç 5'e eşit olsun. 2 ile 0.0'ı değiştirmem için bunun 2.5 olması gerekiyor. 2 çarpı 2.05 5 yapar. Yani zaten desimal olarak gösterimi tam sayının sonuna 0 konması. Bu matematik biraz da. Evet, devam ediyoruz. Bunlar aynı zamanda bölebilirsiniz. Yani bu da şey. 0'ı değiştir diyor, sonuç 2.2 eşit olsun. Ben o zaman buraya neyi 2'ye bölersem 2.2 olur? 4.4. Sonra remainder, bir bölme işleminden kalan remainder bu. Yani 5'i 2'ye böldüğünde kalan 1'dir. Çünkü 5'in içinde 2 keredir ve kalan 1'dir. Remainder'ı bulmak için kullanacağımız işlem bu. Şu bölme sembolüydü. Şu çarpma sembolüydü. Şu çıkarmaydı ama remainder bir bölme işleminden kalan 10'un 4'e bölümünden kalan kaçtır? 2'dir. Niye? 4, 4 artı 4 8, 2 kalıyor. 17'nin 2'ye bölümünden kalan 1. 48'in 2'ye bölümünden kalan 0 diyebilir. Even gördüğünüz gibi çift demek. Odd da tek. Sonra remainder operatörü diyor. Yani modül operatörü olarak da zaten kullanılıyor. Ama bunlar diyor negatif value'lerde çalışmaz. Şimdi bunu diyor bir değer yap. Bu remainder bir şey eşitle ne eşitle? 11'in 3'e bölümünden kalana eşitle. 11'in 3'e bölümünden kalanı remainder sembolüyle böyle bulabiliriz yani. Bu 11'in 3'e bölümünden kalan da 2'dir. İsterseniz console log remainder yapalım. Remainder pardon. Remind ben hatırlatıcı yazdım. Remainder 2. Gördünüz mü? O zaman bunu da çalıştıralım.
Compound assignment without mint addition. Yani buradaki şey şu. Burada my var, my var artı 5, hani increment ne yapıyorduk, artı artı. O sadece artı birli olaylarda gelişer. Yani sadece bir arttırmak ve bir azaltmak için artı artı yazabiliyorsun. Ama bunun da kolay yöntemi var. Şimdi diyor bir my var var diyor. Ben bunu diyor 5 arttıracağım diyor. My var'ı böyle artı eşittir 5 yazabiliyorsunuz. Yani bunu uzun uzun my var, my var artı 5 diye yazmıyorsunuz da my var artı 5 diye yazabiliyorsunuz. Bunu da diyor compound value'lar kullan diyor. Mesela bunu ne yapacağım? A, A, A eşittir A artı 12 yazacağım ama buna artı eşittir derim. Bunları da hepsine ne yapayım? Artı eşittir şu ifadeyi biraz kopyalayayım. Bu artı eşittir, bu artı eşittir. B kaç artı eşit? 9. C artı eşit kaç? 7. Bu kadar. Yani kısa kısa yazabiliyorsun. İkisini tek. Bu şu anlama geliyor. A'nın 12 fazlası. A artık A'nın 12 fazlasına eşit. Evet. Çıkarmada da mantık aynı. 5 böyle my var my var eksi 5 yazacağına my var eksi eşittir 5. Orada artı eşittir de. Şimdi eksi eşittir 5 diyoruz. Şunların hepsine önüne bir eksi koyalım. Eksi koyduk. Sonra bunları şöyle silelim. Tamam. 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 Run test. Bunlar basit. Çarpmada da mantık aynı. Bunlar artık şey yapayım. Çarpma işareti, pardon. Çarpma sembolü bölmeyi de gösterecek büyük ihtimal. A'yı A'nın 5 katına eşitle. B'yi B'nin 3 katına eşitle. C'yi C'nin 10 katına eşitle diyebiliyoruz. Pardon. B'nin kendisi kaldı. B'nin kaçtı? Kaçtı ya be? 3'müş pardon. Biz onu sileceğimize yanlış şey sildik. Rakam kalması lazım. Tamam. Tamam, bölmede de aynı. Yani gördüğünüz gibi my var my var bölü 5 yapmandan da bunu yapıyorsun. Biraz sıkıcı bu tarafları. Ondan sonra şu kısımları sil. Okey. Rakamlar kaldı. Sonra escaping retailer quotes in strings, yani şöyle. Neden? Şimdi gördüğünüz gibi iki tane şey var. String ifade var. Niye? Birincisi JavaScript bu kısım. Bu kısımda bir ifade öğrenmiş. Bir de normal string var. İç içe stringlerde sıkıntı oluyor. İki tane şeyi sorun oluyor. Yani şöyle bir göstermek istersem eğer bunu böyle alayım.
Şimdi bunu siliyorum. Bunu siliyorum. Gördüğünüz gibi hata alıyorum. Çünkü diyor ki tamam, bu burada başladı, bu burada bitti. Bu bir string. Bunu hani kapalıyı ilk gördü yani kapı ikinci bir tırnağı gördü. Aa diyor, bak bu burada bitmiş. Yani o zaman ben bunu yani kapatabilirim. Bu bir string. Ama sonrakiler ne? Sonrakiler de string ama işte program böyle tanımlıyor. Bak diyor, tamam burası bir string, ben bunu anladım. Onu çözmek içinse ikinci bir tırnak ifadesi kullanacaksanız kaçış karakteri dediğimiz kaçış karakterini kullanacaksınız. Önüne bir bu backslash, ondan sonra string ifade, string ifadenin önünde de backslash. Bu aslında kaçış ifadesi. Çok hani bilmenizde fayda var ama müthiş bir önemli bir şey değil. Çünkü bunun farklı bir versiyonu var. Eğer bunu kullanmayıp hani string yapacaksınız yine. Şöyle bunu silip tek tırnak kullanabilirsiniz. Tek tırnak. Bakın yine hatasız çalışacaktır. Bu da bir string'tir. Bu da bir string'tir ama biri tek biri çift. Yani tam tersi de olabilir. Bu tekken bu çift de olabilir. Ama ikisinin aynı anda aynısı olması hata veriyor bize. Tamam. Burada böyle. Diyor ki use backslash to assign my star variable so that if you print the console you will see. Bunu diyor öyle bir kullan ki ben diyor hani double quote'ı string olarak göreyim. Tamam. Kolay. Şöyle şuraya kadar aldım. Noktayı almayayım. Nokta kalsın. Şimdi burada gördüğünüz gibi stringlerde bir şey oldu. Ben buna bir string ifadesi olduğu için kapattım. Sonra burada gördüğünüz gibi bir nokta şey geldi. Evet, yeni bir tırnak geldi. Ondan kaç diyorum. Böyle. Ondan bir kaçtım. Ondan sonra tekrar buradan kaçacağım. Buna da şey diyorum. İlk anda kaçtım. İlk yerden kaçtım gördüğünüz gibi. Bir de ikincide kaçacağım. Önüne koydum. Tırnak işaretlerinin önüne koyuyorsunuz. Bunu da önüne koydum. Evet, bunları değiştirebilirim artık. Şu an. Evet. Evet. Unterminated constant diyor. Neden unterminate olsun ki? Aa ya tabii. Buna bunu koymamız gerekiyor. Tamam. Şu son koyduğumla ilk koyduğum aynı. Zaten hani birin bu baş bu son. Normal stringlerden backslash dediğimiz ifadeyle kaçtım cümlenin içerisindeki.
Ya benim biraz önce bahsettiğim olaya geliyor. Yani tek tırnak çift tırnak muhabbeti. Bunlar iç içe yazdığınız zaman diyor böyle gördüğünüz gibi sorun olmaz. Bak, dışarıda tek tırnak var en dışta. Ve bu string ifadesinin içerisinde çift tırnaklı başka bir string bulunabilir. Bu problem değil diyor. Ama öteki türlü ne nasıldı? Eğer ikisini de aynı şeyle yaparsan hata alır. Mesela şöyle bir problem var. Bu çok güzel. Ya fin response let's go. Bak, buradaki tırnağı şunun sonu zannediyor. Programlama bazen böyle sıkıntılar yapabilir. O yüzden gördüğün gibi hata alabilirsin. Yani şuradaki tırnak sanki string'in son tırnağıymış gibi geliyor. Böyle hatalar alabilirsin. Bunlardan da kaçmanın yolları var. Yani hani backslash dediğimiz şeyle backslash'ta bundan kaçıyorsunuz. Here good you can use escape the character. Okay. Bunu kullan, backslash kullanabilirsin diyor. Ama bunu diyor forward slash'la diyor karıştırma diyor. Bu string'i değiştir diyor. Change the provide single quotes at the beginning and no escape characters right now attack string use double quotes everywhere. You will need to change outer quotes single quotes. You can remove the escape characters. Tamam. Bunu diyor zaten de içinde gördüğün gibi bir tane diyor string var. Sen bunu diyor dışını diyor outer dediği outer quotes single quote'a çevir diyor. Okay. Sonra diyor kaçış şeylerini kullanmana da gerek yok diyor. Okey. Şurada da var. Bunu da silelim. Artık böyle bu şekilde çalışacak diyor. Şuradaki hata önemli arkadaşlar. Neden olduğunu anlamanız. Run test. Okey. Bir sonraki. Ya karakter, yani kaçış karakterleri diyor. İşte single quote, double quote, ondan sonra backslash, new line. Bu new line'a geçiriyor. Bu return'ü taşıyor. Bu tab koyuyor. Bu boundary, kelimeye boundary. Bunlar çok kullanılmıyor. Yani bunlar aslında çok önemli de değil. Ne diyor? Burada following three lines into string variable using escape sequence. Yani burada şey kaçış karakterleri kullan diyor. Escape character to end six nine achieve tab escape character not space. İkinci tarafta. Ya bu inanın çok değersiz ve önemsiz bir özellik. Bunu programlamanın hiçbir yerinde kullanmayacaksınız. Bu da size challenge olsun. Yani şuradaki anlatılanların aynısını uygulamak kadar basit ama gerçekten o kadar <laughs> gereksiz ki gereksiz olduğu için yapmak istemiyorum. Çünkü gerçekten hiç kullanmayacağınız bir şey. Tamam, burada bitirelim videoyu. Yine tek uzun olmasın. Ondan sonraki videolarda yine görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.